Evet, üçüncü testimiz altın ve derinlik 50 santimetre. Şöyle yapalım.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şunları da alalım.
Premiumbeat.com.
Üçüncü testimizde derinlik testi arkadaşlar. Kamerayı ayarlayıp başlıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü testimizdeyiz.
Premiumbeat.com.
Şimdi numunemizi koyduk. Bağlantımızı yapıyoruz. Dediğim gibi bu antenleri de kullanabiliriz. Ben şimdi bunları devam ettim. Şimdi cihazı açtık. Bağlantısını bekliyoruz. Telefonu büyük metal ayarlayacağım. Şu an sağda. Evet. Bağlantımız tamam. Şimdi çubukları, antenleri karıştırmamak lazım. Şu sağ. Elimize takıyoruz.
Premiumbeat.com.
Yanlış yere koydum.
Premiumbeat.com.
Sağ tarafta numunemiz.
Premiumbeat.com.
Allah. Şimdi cihazı ters çevirdiğimiz için kafa karıştı. Doğru koymuşum aslında. Evet, bu sağ elimizde,
Premiumbeat.com.
sol elimizde sistem çalışıyor. Şimdi normal 2D çubukla arama yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya geçeyim. İleride tek para.
Premiumbeat.com.
Buraya 50 santime gömdüğümüz gramajı daha ağır olan altın şu an büyük metali frekansına verdik. Bakalım.
Premiumbeat.com.
Çok hafif bir sağa yöneldi. Ben yürüyorum. Ters geldiğim yöne doğru döndüm. Evet. İlerliyoruz.
Premiumbeat.com.
Sırtımı döndüm. Gömdüğümüz numune altının üzerine.
Premiumbeat.com.
Geriye. Küçük altının yanına doğru gidelim. Oradan tutalım. Şu an frekansımız büyük metal frekansı. Biraz daha şu antenleri açalım. Evet, tekrar kaldırdım. 1 metre, 1,5 metre yan tarafımda küçük altın var. Ama büyük metal frekansını. Evet. Terse döndüm. Güneye doğru. Yönlerde değişir mi? Yine sağa döndü. Döndü. İleride hızlı bir şekilde gidiyorum artık.
Premiumbeat.com.
Evet. Üzerinde kapatıyor. Son bir kez daha deneyeceğim. Yönümü bu sefer doğuya çevirdim.
Premiumbeat.com.
Yavaşlıyorum. Evet. Tam üzerindeyim. Şimdi derinlik alacağız arkadaşlar. Cihazım açık. Sadece cihazla bile alabiliyoruz. Ancak tam bir şekilde göstermek istiyorum ben. Tüm kullanılabilir özellikleri. Evet, şimdi nokta aldığımız yer probu çakıyorum. Şimdi bir saniye bağlantılarını yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Diğer probu buraya çaktım. Taktım. Şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Cihazı açıyoruz. Şimdi şu kablo 10 metre 10 metre aşağıya buradan başlarsanız görüntüsünü almış gibi olursunuz. Şimdi çubukları aynı hizaya getirelim. Yan tarafından bir iki metre. Tuttum. Hala büyük metalde. Derinlik nasıl net alınır? Bakalım. Evet, kapattı. Geçtik. Cihaz çalışıyor. Kaldırdık çubukları. Burada çok yavaş davranacağız. Şurada kapattı arkadaşlar. Buraya şu tuğlayı koyalım. Tekrar yapalım.
Geldik. Üstünde kapattı. Devam ediyorum. Burada yavaş davranıyoruz. Zeytine takılmasak. Evet, tam kapattığı nokta burası. Devam edelim. Burada kapattı çünkü bizim enerjimiz attığımız orada bitti. Peki burada çubuğu küçülteceğim şimdi. Büyük bir oda gibi bir şey mi çiziyor? Ne yapıyor? Görelim, derinlik almadı. Geldik. Tam üzerinde kapattı. Şu kamerayı bir iyi görmeniz için ayarlayayım. Kaldırdık çubuğu. Yavaşça ilerliyorum. Şimdi birini indirdim. Çubuğumu kısaltalım biraz. Bakın. Küçük bir metal olduğu için yuvarlak bir şekilde olduğu yerde dönüş yapıyor. Gördünüz mü? Eğer bu oda bir boşluk aldığınızda büyük bir oda olsaydı aynısını yerin altındakini buraya, şu alana çizecekti. Farklı bir yere gitmiyor. Bakın şimdi geliyor. Döndü. Alttaki metalin veya boşluğun, yapının şeklini çıkarabilirsiniz. Peki bu alan ne kadar? Tersten de gelebilirsiniz ama tersten aldatıcı olabilir. Bu sefer aşağıdan yukarıya gelmiş oluyorsunuz. Ama teyit etmek için artık bu noktayı yakaladınız, yapabilirsiniz. Mesela tam kapattı alan. Ortalama şurası diyeyim. Peki cihazı kapatıyorum artık. Bakalım orasını. Cetvel şeyi de kırdık gerçi de. Evet. Kamerayı değiştireceğim arkadaşlar bir saniye. Çünkü bu tutamıyoruz bunu. Hem görüntüyü rahat alalım. Biraz uzun oldu ama böyle bir video lazımdı. Evet, 50 santim aşağıya gömdüğümüz yer. Cihazımız, enerji hattımız, ucunda probumuz ve bize derinliği verdiği nokta burası. Şimdi şunu şöyle sabitleyelim.
Şurada durur mu acaba? Evet. Bu noktadan ölçelim.
Premiumbeat.com.
Nereden kalmış bu? Evet. Probun olduğu yer burası.
Premiumbeat.com.
Bakın. Ölçtüğümüz alan 50 santim. Aradaki fark çubukların geç kapatması, erken kapatması aşağı yukarı tam olarak çıkarabiliyorsunuz. Derinliği bu şekilde de tek sistem çok kullanım. Hem ikili çubuk olarak kullanım, hem alan tarama, çok multi frekanslı alan tarama olarak kullanım, hem proplarla yere çakıp kullanım.
Premiumbeat.com.
Birçok kullanım alanı var. Ayrıca
Premiumbeat.com.
biraz daha alayım. Hemen onları da bir göstereyim. <clears throat> Sadece numuneli proplar şeklinde değil. Bir saniye arkadaşlar. <coughs> Evet. Numuneli olan anteni alıyorum. Bakın şimdi numuneli burada. Bunu da bir video yapacağız. Orada daha net göreceksiniz. Örneğin şurasını söküyoruz.
Premiumbeat.com.
Probu takıyorum. Tek propla aynı işlemi tekrar yapacak bu makine. Evet.
Premiumbeat.com.
Numunesi içinde tek propla aynı işlemi yapacak mı? Hemen bir bakalım, bağlantıyı sağlasın.
Premiumbeat.com.
Evet, bağlantımız yapılmış. Büyük metal açtım. Artık ben şuraya koyacağım.
Premiumbeat.com.
Sadece deneme amaçlı bu.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet, tek çubuk görünüyor hatta. Tek çubuk uygulaması olarak
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
çubuğu yatırdım. Yönünü görmeniz için. Evet. Cihaz, çubuğun yönü. Arkadaşlar.
Premiumbeat.com.
Karşıda da çubuğun yönü bu. Hedef noktada burası. Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, numuneli proplara gerek bile kalmayacak herhalde. Tabii bunları şimdi ben tek başıma denediğim için çok objektif olmayabilir. O yüzden bunları bir arkadaşımız varken frekansları hatta kendisi değiştirerek çubuğun tepkilerine bakacağız. Ondan sonra netleştirdiğimizde artık arazide yüzeysel testlerimiz devam edecek ve cihazımız tamamlandı artık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.